Evet, bugün biraz sizinle takdir edilmek üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü son zamanlarda danışanlarımdan en çok duyduğum kelimelerden bir tanesi de bu. Nedir? Annem beni hiç takdir etmedi hocam. Ya da babam beni hiç takdir etmedi. Eşim beni hiç takdir etmiyor. Ne kadar çok sık duyuyorum bunu. Siz de şimdi şöyle bir kendinize baktığınızda, geçmişinize döndüğünüzde anneniz sizi ne kadar takdir ediyordu iyi bir şeyler yaptığınızda ya da hep daha fazlasını mı istiyordu? Siz 90 aldığınızda neden 100 almadın mı diyordu. Ya da siz bir şey başardığınızda önemli olan bunun devamlılığını getirmem mi diyordu. Ya da babanızın gözüne girmek için ne kadar çok uğraşmışsınızdır. Çalıştınız, uğraştınız, iyi çocuk oldunuz, uyumlu çocuk oldunuz ama bir türlü o takdir kelimesini duyamadınız. Evde eşinize karşı birçok şey yapıyorsunuz. Annelik yapıyorsunuz ya da babalık görevinizi yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Çalışıyorsunuz gece geç saatlere kadar, eve geliyorsunuz. Bir takdir edilmek duymak istiyorsunuz ama bu olmuyor. Çok zor geliyor maalesef bizim toplumumuzda. Özellikle Türkiye'de karşılaştığım bir durum bu. Takdir etme konusunda maalesef çok cimriyiz. Cimriyiz çünkü hep olumsuzu görme odaklı gidiyoruz. Sanki takdir edersek karşı taraf şımaracak, bir daha yapmayacakmış gibi düşünüyoruz. Ya da takdir edersek o bunu tekrar yapmaz, bir daha devamını getirmez diye düşünüyoruz. Biz kendimiz annemizden takdir almadığımızda bunu biz ilişkimize de vermiyoruz. Halbuki pekiştirmek için, yani davranışı pekiştirmek için olumlu bir şey vermek gerekiyor. Biz buna pozitif pekiştireç diyoruz. Olumlu pekiştireç. Olumlu bir davranışın devamını istiyorsanız eğer ve bu davranış hoşunuza gittiyse onu ödüllendirmek gerekir. Biz buna olumlu ödüllendirme, pekiştireç diyoruz. Yani siz ona güzel bir söz söylediğinizde, takdir ettiğinizde karşı tarafta yavaş yavaş değişim gelecektir. Hocam işte ben söylüyorum ama bir şey değişmiyor. Bakın, davranışın değişimi için bir zaman gerekiyor. Siz ben dilini kullanmaya başlayıp da eşinizi ya da çocuğunuzu takdir ettiğinizde hemen bir değişim beklemeyin. Ancak zamanla, zaman geçtikçe ondaki o ufak ufak değişimleri hissetmeye başlayacaksınız. Takdir görmemiş olabilirsiniz. Ancak siz takdir göstererek geçmişten gelen negatif durumları pozitife değiştirebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.